Biz nereye gidiyoruz? Cicik almaya.
Evet.
Koş bakalım. Bak bak. Gördün mü? Gel. Burada neler varmış Asel?
Cicik.
Cicik. Ha, güzel miymiş? Hadi bak bakalım kendine ne almak istersin?
Bu.
Başka?
Bu.
Önce bir bak şöyle bir bak. Hepsine bak. Asel şöyle bir dolan hepsine bir bak anneciğim.
Bu.
Sen hepsini almak istiyorsun. Bak burada ne varmış?
Ayıcık, ayıcık.
Ayıcıklı varmış.
Ayıcık kıyafeti istiyorum.
Ayıcıklı kıyafeti istiyorsun. Ama o biraz sana göre büyükmüş. Hadi gel bakalım.
Ben çok üşüdüm, bunu giyeceğim.
Sen çok üşüdün, onu giyeceksin. Bak bunlardan senin var. Gördün mü?
Giyeceğim.
Hangisini bakayım?
Bunu.
Ha, bu da sana göre büyük. Gel bakalım küçüklerine.
Bunu istiyorum.
Sen de hepsini istiyorsun. Hangisi? Çiçekli mi?
Hı?
Beğendin mi bunu?
Hı?
Gel, gel.
Ay bak bunu. Aynısı bunu.
Evet, gel bakalım. Bak burada etek varmış.
Ne?
Bak burada küçük küçük etekler varmış. Sana olur mu? Anneciğim. Gel bakalım. Sana olur muymuş etek bakalım. Bakalım. Oluyor mu?
Evet.
Sevdin mi?
Ben bunu da alalım. Bunu alalım.
Gel bakalım. Ne varmış? Bak bunlar seninkinden. Bunlardan var senin.
Anne ben kıyafeti istiyorum.
Alpay'ın kıyafetinden. Sevdin mi? Bak bak burada neler var gel.
Benim elbisemler.
Senin elbisenden. Güzel miymiş?
Evet. Ayşe.
Neymiş o?
Benim
Yumuşak.
Aha,
Sen seviyor musun yumuşak? Bak bakalım. Aa!
Ben bana bunu sevmedim.
Onu sevmedin. Bunu mu sevdin? Tut bakalım.
<laughs>
Bakalım sana oluyor mu? Göster bir. Üzerine tut. Oldu mu?
Büyük geldi bana.
Büyük geldi. Bakalım küçüğü var mıymış?
Dedik yok.
Bakalım. Hayır, burada var. Burada var ya. Bak.
<laughs> Bunu istiyorum ben. Anne, ben bunu istiyorum.
Çok mu yumuşakmış?
Anne, ben bunu istiyorum.
Tut bakalım.
<laughs>
Nasıl?
İyi, bana ne bu geldi?
Sana yine büyük geldi.
Bana, ben bunu istiyorum.
O da yumuşak.
Anne, bunu istiyorum ben.
Tamam, bunu yerine bırakalım. Beğenmedin mi onu?
Bunu istiyorum.
Bak bak bak. Burada tavşanlı ceket de varmış.
Gel. Bunu istemiyorum.
Sevmedin mi?
Anne, ben bunu istiyorum. Anne, ben bunu istiyorum.
Sen onu istiyorsun.
Aha.
Bakalım başka ne varmış? Bak burada tavşanlı kazak varmış.
Ay, ben bunu istiyorum.
Sen illa onu mu alacaksın?
Aha.
Bakalım. Tamam, onu gösterdim sana. Beğenmedin ya biraz önce bak. Bak bu da sana büyük Asel.
Artık bunu alalım gidelim.
<laughs> Ama o büyükmüş.
Bunu alalım gidelim.
Onu alıp gidelim.
Aha.
Sana mont bakalım mı?
Aha.
Bak bak, burada kırmızı bir tane mont varmış. Çok güzelmiş.
Anne, ben çok istiyorum. Bunu giyeceğim. Bunu kızdım.
Sen onu mu giyeceksin?
Ay, bunu giyeceğim.
Mont giyeceksin.
Aha.
Dur sana bir deneyelim bunu olacak mı, tamam mı?
Ay, bunu.
Getir onu yerine bırakalım. Bu sana büyük değil mi?
Hı? Aha. Bana ver.
Gel bakalım şimdi bunu deneyelim. Bakayım nasıl oldu?
İyi.
Dön bakalım etrafında bir, ben de bakayım. Sevdin mi?
Hı.
Bana bak. Ne yapıyorsun?
Anne.
Bir de şapkanı kapat.
Kapamıyor ki.
Dur ben sana yardım edeyim.
<laughs>
Bak bakalım çok güzel oldu.
Anne, kapat.
Şöyle bakalım.
Anne, bunu kapat.
Aa, burada bir de fiyonk varmış Asel, çok güzelmiş. Git şuradan şöyle kapatalım. Bekle anneciğim. Bak bakalım bana. Asel bana bakar mısın? Nasıl oldu?
İyi.
Sevdin mi?
Gidelim.
Başkasını da deneyelim bir.
Ben bunu istiyorum.
Hala onda mısın? Ama onlar sana göre büyük. Bak.
Anne, ben bunu istiyorum.
Bunlar sana büyük anne.
Anne, bunu istiyorum. Siyah kıyafet.
Siyah kıyafet istiyorsun. Dur bakalım, gel bir de onu deneyelim.
Siyah, siyah, siyah.
Bekle, küçüğü var mıymış bakayım.
Çocuk yok.
Yok mu?
Şu nasıl? Ay, bu da büyükmüş Asel.
Anne bu değil diyor.
Dur bakalım. Orada da yaşı yazıyormuş da bunlar büyükmüş. Gel sana küçüğünü bulalım.
Hayır.
Onlar büyükmüş annem. Şu pembeye bakalım mı?
Bunu giyeceğim bunu.
Asel, Asel şu pembe.
Anne bunu giyeceğim.
Tamam, onu da al eline.
Bunu giyeceğim.
Al anneciğim eline.
Alamıyorum ki.
Alamıyorsun. Tut bakalım. Bak, bak burada bir tane daha mont var.
Ben.
Bunu deneyelim mi? Ay burada yumuşacık var. Asel peluş var.
Anne bunu ben bunu buraya koyayım.
Sen de çok kararsızsın. Gel bakalım.
Yapma.
Nasıl oldu? Şapkanı da örteyim.
Anne yaptığım var.
Gel bakalım.
Çok güzel.
Gel bana bak. Gel buradayım. Gel gitmiyoruz daha gel.
Ne?
Bakalım.
<laughs>
Sevdin mi? Yumuşak mıymış? Gel buradayız. Hayır hayır çıkmıyoruz. Gel öter orada. Daha parasını ödemedik. Gel. Gel anneciğim. Gel gel gel.
Anne gidiyorum.
Anneciğim. Oyuncaklara da bakacağız.
Oyuncaklar.
Gel bakalım. Bak burada neler varmış. Burada da pembe varmış mont. Asel pembe mont sever misin?
Ay, hayır.
Sen o siyah mı almak istiyordun? Tamam gel bakalım. Tut elimi anneciğim ağlama.
Siyah istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Bunu tek. Ne kadar diyeceğim?
Onlar sana uygun değil anneciğim.
Mama.
Çorap. Çorap da mı istiyorsun?
Ay yok istemiyorum.
Çorap istemiyorsun. Sevmedin mi bunları?
Ben istiyorum bamba.
Pandalı kıyafet.
Da.
Hangisini istiyorsun?
Bunu.
Onu istiyorsun. Al bakalım.
Atım.
Aldı.
Çok fırçadı. Bunu istemiyorum.
Onu istemiyorsun.
Aha. Çok fırçadı.
Yine siyah geldik. Çıkmıyor mu?
Aha. Anne anne ben bunu istiyorum. Anne ben bunu istiyorum.
Tamam gel onun başka modellerine bakacağız. Bak burada da varmış.
<laughs>
Gördün mü? Evet.
Anne ben bunu istiyorum.
Bak burada da var. Böyle yelek ister misin?
Bunu istiyorum.
Bunu da istiyorsun. Sence bu mu güzel, diğeri mi güzel?
Aha. Bunu istiyorum, bunu.
Pembe olan mı?
Aha.
Tamam.